Merhaba arkadaşlar, Roblox maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu kargo simülasyon oyununu oynamıştık. Şimdi bu oyuna devam ediyoruz. Kargo simülasyon oyununu kısaca bir keşfetmiştik. Ne var ne yok. Şimdi buradan bir gidelim bakalım biz neredeyiz? Şurada şöyle kapatalım. Şimdi neredeydi? Bizim yerimiz neresiydi ya? Nasıl oynuyorduk bu oyunu hatırlamaya çalışayım biraz. Buralardan bir kutu mu alıyorduk? Ne yapıyorduk? Neredeydi kardeşim ya? Şuradan mı kutu alıyorduk? He, şu kutuyu alalım. Şuradan tekrar bir almayı deneyelim bakalım. Niye alamıyoruz ya biz bu kutuyu? Yani bir tane diyor ki bir tane bir tane depo almalısın kendine diyor ama depoyu nereden alacağız ya? He, şu, şuraya dokun diyor depo almak için. Ne yapıyoruz ya? Tamam. Şimdi diyor ki store. Store'dan daha fazla şey alman lazım diyor ama yok, bu store değil ya. Nereden alıyoruz biz onu? Şuradan bir yerden şey almamız lazım. Ee, kendimize raf almamız lazım ama nereden alacağız rafı? Şunu kapatıyorum. Şuna bir bakalım. Buna bakalım. Cancel. Build mode racks. Tamam kardeşim, racks aldık. Buraya da bir racks alsak. Pick up. Place. Tamam. Başka?
Tamam, çıkıyorum bundan. Nereden alacağım bulamadım ya. Store'ya giriyorum. Store'da da Store'da da baksay maksay yok ya. Raflar falan yok. Hiçbir şey yok yani store'da. Bunu da kapatıyorum. Burada, burada da yok. Neyse tamam, gidelim bununla, bununla çalışalım bakalım. Build moddan çıkalım. Gidelim kutularımızı alalım. Kutular neredeydi? Millet duyonlarla muyonlarla çalışıyor. Biz onları alamadık. Neyse burası mıydı benim? Heh. Tamam. Koyduk. Şimdi ne yapacağız? He, önce kutuyu mu alacağız ya? Tamam, kutuyu aldık. Bunu arabaya koyalım. Bunu da arabaya koyalım. Bunu da arabaya koyalım. Şimdi gidip üç tane daha alıp devam edebiliyor muyuz acaba? Bunların hepsini birden arabaya koyabiliyor muyuz acaba aynı anda? Koyamıyormuşuz ya. Evet, bunu da buraya koyalım bakalım. Hayda, araba üç, üç, üç kutulukmuş ya araba. üç kutuluk araba mı olur kardeşim ya? üç kutuluk araba mı olur? O zaman gidelim biz bunu dağıtalım yani.
Birden sağa gidecekmişiz. Arabamız da güzelmiş ha. Kornası var mı acaba? Neye bırakıyoruz abi? Buraya mı bırakıyoruz? Abi kargonuz geldi. Ee, anlat diyor. Neye bırakacağız bunu? Yanlış yere mi geldik ya? Abi selamünaleyküm. Sizin kargonuz geldi ama yanlış yere mi getirdik kargoyu? Ya burasıymış pardon. Burası değil mi ya? He burasıymış ya pardon. Abi selamünaleyküm. Kargoyu kapınıza bıraktım. Hayırlı günler. Hayda orada iki tane mi varmış ya? Hop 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 hop. Hemen iniyoruz arabadan. Geliyoruz. Ha, orada iki tane iki tane paket varmış ya. Abi pardon kusura bakma. Şimdi diğer paketimizi bırakmak için yola düştük. Diğer paketimiz de buralarda bir yerlerde. Hop burada. Merhaba merhaba. Kargonuz, kargocunuz geldi. Paketiniz var. Evet bunu da buraya bıraktık. O zaman geri dönelim. Şuraya geri geri yanaşalım. Yeni paketleri alalım. Hop hop. Kameraya bakalım. Evet çıkalım arabadan. Evet arabayı güzel yanaştırmışız. Hemen yeni paketlerimizi yükleyelim. Hızlı kargocunuz geldi. Hızlı kargocunuz geldi. Kardeş sen yanlış arabaya gidiyorsun ha. Araba benim arabam. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kargocusu. Evet hemen arabamıza binelim.
Buradan sola gidiyoruz. Selamünaleyküm, paketiniz var. Abla paketinizi getirdim. Hayırlı günler. Bir de Allah diye devirdik. Nerede? Heh, burada. Allah, posta kutusunu devirdik. Abi selamünaleyküm, kusura bakma posta kutusunu devirdim ama paketiniz var abi. Evet, paketi de buraya bıraktık. Allah, bir şeyler kıyılıyor ama. Ben kıymıyorum valla, etraftakiler bir şeyler kıyıyorlar, ben bir şey yapmıyorum. Hop. Evet, devam ediyoruz. Şimdi buradan geri gideceğiz galiba. Ya buraya bir paket daha mı vardı ya? Ya buraya bir paket daha varmış, pardon. Abi kusura bakma ya, senin bir paket daha varmış ben. Hadi hayırlı günler abicim. Bizi tercih ettiğiniz için te-, teşekkür ederiz. Hemen gidelim. Yeni müşteriler, yeni paketler. Allah Allah. Bir şeyleri devirdik ama ben bir şey yapmadım ya. Şöyle bir bakalım. Benim yerim burası. Evet arkadaşlar, bugünlük maceramız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sonraki maceralarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.